Selamünaleyküm millet, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Alp Mehmet, ben gayet iyiyim. Uzun süredir video atmıyorum. Video atmamamın sebepleri vardı. Uzun süredir video atmadığım için aboneliklerim çıkan bir sürü kişi olmuş. Bugünkü videomuzun konusu ne diye düşünenler, ya acaba ne yap çılgınlık yapacak bu YouTuber, bu çılgın yine ne yapacak diye düşünenlerin cevabı on üçüncü arenaya kasacağız. Bu şeyi kullanıyorum, desteği kullanıyorum. Gayet güzel bir deste. Hem defansta hem saldırıda güzel iş yapıyor. Sadece seviyesi biraz düşük. Yani yarın bir tane sandık açılım videosu gelecek. O sandık açılım videosunda inşallah kartlarımın seviyesini yükseltebilirim. Bayağı bir yükseltebilirim. Çünkü bayağı bir sandık biriktirdim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Yani P U B G Lite ve P U B G Mobile videolarının çekilmemesinin sebebi ise yani çok derin mevzular ya. İleriki videolarda çok net anlatırım bunları. Çağırse bol şans dedi. Türk mü ne lan bu? Çin mi lan bu, ne lan? Goblin kulübesini diktim. Goblin kulübesini dikmemin sebebi rakibimi yani iksir harcattırmak. Rakibim iksirlerini harcasın ki yani ben ona göre bir hamle yapayım. Şöyle küçük prensi tersten koydum. Niye diye soracaksanız Mega Şövalyem şu anda defans için o tarafa tamamıyla yeterli olacaktır. Rakibin bütün iksirlerini çöp ettik şu anda, öyle düşünüyorum. Şöyle küçük prens tersten gitsin. Eğer onu erittirmezsek çok güzel bir taktik var da. Alır mıyız taçı? Alırız bence ya. Taç gitti bence. Ve bizim Mega Şövalye'de eriyor, onun da ayrı bir şey var. Şu arkadan tek başına kalan mızraklı goblin gayet güzel iş yapacaktır da ben bu tarafı nasıl tutacağım şimdi? Elektro büyücü her iki taraflı çalışır herhalde ya, şu şey biraz gelsin. Aynen, her iki taraflı çalışacaktır büyük ihtimal. Allah Allah. Aynen çalışıyor çalışıyor. Abi profesörüyüm bu oyunun ya. Oyunu yani benden çok daha iyi bildiğinize eminim bu arada, yani beni izleyecek olanlar. Gerçi benim kitlemin çoğu P U B G Lite, P U B G Mobile'de Goblin kulübesine vurması çok kötü oldu. Şu anda bir taça bir taç. Bir de şöyle bir şey var hani işte mesela diyelim, sallıyorum şu anda kafadan. İleride mesela diyelim iki yüz abonem var. Adam diyecek ki iki yüz bin. Adam diyecek mesela şöyle bir bakacak. Bu adam ilk videosunda ne yapmış ya, ben bu adamın hayranıyım da deyip gelecek bir ilk, ilk videoma bakacak. Bir bakacak Clash Royale videosu. Bir bakacak ilk maçta yenilmişim. Hiç güzel bir izlerim olmaz. O yüzden ben ilk maçımdan yenilmek istemiyorum. İki maçlık şeyim var. İki maç arka arkaya kazanırsam direkt on üçüncü arenadayım. Yani büyük ihtimal izlediğiniz YouTuber'ların çoğunun arenası benimkinden yüksektir. Bu arada küçük prense basamadım. Basmaya çalıştım derken üç, üç taç vermiyoruz değil mi ya? İlk maçtan olmaz herhalde, öyle şeyler yapmam ya. Alırım ben şimdi bunları. Ya elektro büyücümün seviyesi düşük. Benim onu yükseltmem lazım ya. Şu sandıkları açacağım video bir gelsin. Ki video izlersiniz inşallah. Bol bol like, yorum yapın ki yani videolarımız keşfete düşsün. Uzun süredir yani video atmadığım için keşfetimin kapandığına eminim yani. Hiç kimse izlemeyecektir bu videoyu. Yani ilk videom belki izlenir. İlk iki videom da ondan sonraki videolarımda tekrardan keşfetimin düşeceğine eminim. Benim uzun videolarım bile üç yüz elliden fazla izleniyordu yani. Hatta çoğu videom yedi yüz sekiz yüzdü. üç bin beş yüz falan olan da vardı. Bu arada oku çok güzel attım. Arkadaki prensesi de aldım. Bu arada rakip şey neydi lan? Kraliyet Görünmez ne? Görünmez adam var ya, onu çok boşa attı. Şimdi eriyecek orada. Şimdi nane yedin kardeş sen. İyi oyuncuyu çakalım şöyle. Abi şimdiye kadar kıvılcım mı saklanır ya? Maç başı kullanacaksın kıvılcımı. Allah'ım. Def yapılır mı kıvılcımla ya? Kıvılcımın arka, önüne atacaksın elektro devi. Göreceksin ondan sonra şenliği. Ha, iyi oyuncuyu yapıştırırlar böyle. Çok güzel oynuyorum maşallahım var ya. İlk maçımızı kazandık. Şimdi seri bir şekilde hızlı maça geçelim. Bu arada şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani videoma yorum yatın, yorum yapın. Bir şey sorun yorumunuzda. Ben bir sonraki videoda onu cevaplayayım ve işte isminizi de okuyayım yorum atan kişinin sorusunu da cevaplayayım. Bu sayede bunu bir gelenek haline çevirelim. Her videoda hem sizin isminiz okunur hem sorunuz cevaplanmış olur. Hem de insanların yorum atmasına teşvik edici bir şey olur ki benim keşfetimde bu sayede açılmış olur. Ee, bir maç kazandığımız zaman on üçüncü arenada şöyle sandıkları görmenizi istiyorum. Bayağı bir sandık biriktirdim. Bir sonraki sandık videosunda bayağı bir sandığım var. Desteklerinizi bekle-, bekliyorum. dört tane taş sandık, üç tane altın sandık, bir tane des, neydi lan onun adı? Değişik bir sandık ya. Adını unuttum şu an. Ya oyun hakkında bilgim olmadığı doğrudur ama oyunu çok güzel oynadığımda söylenebilir. Onu söylemekten çekinmem. Çünkü oyunu uzun süredir oynuyorum ama yani oynamaya ara vermiştim. Yani çok uzun süre girmedim oyuna. Bu hesap da öyle çok wow düzey bir hesap değil. Yani izlediğiniz YouTuber'lar büyük ihtimal çoktan on beş on altıncı arenada filandır. Yani bizim de on beş on altıncı arenaya çıkmışlığımız oldu da. Bu hesap yeni söylediğim gibi. Bu arada elimde hiç güzel deste değil. O yüzden yarasayı arkadan attım. Rakip belki bir şey atardı, ona göre oynarım. Şimdi Pekka attı. Pekka ile şöyle cadıyı çok güzel bir koçbaşını atalım. Şuradan tersten koyalım koçbaşını. Şöyle oklarla bir bakalım. Bir şey atarsa mahvederiz derken atmadı. Şöyle bir Pekka gelsin. Pekka. Oo. Oğlum ben o desteği oyuna ilk başladığımda kullanıyordum lan. Ya bu deste şey nasıl diyeyim? Şey sanıyorlar. Pekka'ya kalabalık bir ordu da atamayınca Pekka hiçbir şekilde durduramayacağız. Ya kardeşim oraya kaç iksir harcadın sen, haberin var mı? Kaç iksir harcadığından haberin var mı? Bak bir de arkadan şey atıyor. Şimdi yarasaları attığında ne yapacaksın? Oğlum şu an var ya bir ok falan atsa. Abi oyunu okuyorum da adamın neydi lan cehennem ejderhasının seviyesi aşırı yüksek ya. Söylediğim gibi benim elektro büyücü dokuzuncu seviye olduğu için çok fazla ciklemiyorlar. Ama bir sonraki videomda sandık açılımı yapacağım için ki gördüğünüz bayağı sandığım var. İlla ki onu onuncu seviyeye falan yükselteceğimden eminim. Bunu oyun bilgime dayanaraktan söylüyorum ki yarın göreceksiniz. Söylediğimde haklı çıkacağım. Bu mega şövalyeyle adam var ya, morali ne bozdum be. Adam bir türlü saldıramıyor, taçını verdi. Şu anda kafayı yemiştir. Yani video on dakika <laughs> geçsin de kardeşim, gerisi çok önemli değil. Ben on üçüncü arenaya çıktım mı yoksa bu rakibim mi arenası lan, benim kafam karıştı. Yok yok daha çıkmadım. Bu maçı kazanırsam on üçüncü arenayım aynen.
O zaman bu maçı her şekilde kazanacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Ya, uzun süredir video atmıyorum. Yani telefonu falan değiştirdim. Diğeri çok fazla kasıyordu. Bir şeyler oluyordu. Video çekmeme, video atmama çok fazla izin vermiyordu. Bu telefon çok iyi derken rakip artık savunmaya geçti. Yani bunu açık bir şekilde belli ediyor da kardeşim o kadar şeyi nasıl durduracaksın? Küçük prensi tam zamanında basmadım mesela. Ve elektro büyücü çok yanlış mı oldu ya? Olabilir böyle vakalar. Türk polisi yakalar demişler. Böyle bir abi iksirlerim boşa gidecek çünkü çünkü atabileceğim bir kart yok. En azından yarasayla şöyle arkadan bir pikleyelim. Mega şövalye ile tekrar bir dev. Rakip kafayı yedi şu anda. Taçı verecek mi? Verdik ya. Taçı vermek, vermemek için ok attım da. Her şekilde kazanacağım maçı ya. Ondan emin olabilirsin. Şöyle elektro büyücüyü koydum mu? Küçük prensi vermemiş olduk. Yarasalarla şöyle. Tekrar ok atar mı acaba ya? Attı aynen. Neyse küçük prense bastık en azından ya. Ve bir Goblin kulübesi tekrar dikelim. Goblin kulübesini seviyorum ya. Hiçbir YouTuber sevmese, hiçbir oyuncu sevmese bile ben Goblin kulübesini seviyorum. Şimdi Mega Şövalye, uf ne taktik be. Mega Şövalye'yi koç başına çevirme. Mükemmel taktik ya. Oyuncu musun ya? Bak adam oraya gitti bir de dondurma attı. Mega Şövalye de yaşıyor bizim de. Adamın şeyi, küçük prensinin seviyesi bizimkinden yüksek ya. O çok kötü etkiliyor bu bizi. Adamın tam antisiyim. Bende elektro büyücü var, şeyi kullanamıyorum yüksek seviye kartını. Onu kullansa çoktan beni ciklemişti yani. Abi sen tersten niye P K korsun? Allah'ım. Lan bende cadı var. Goblin kulübesini ko- abi çok ileri attım Goblin kulübesini ya. O kadar ileri atmamam lazımdı. Sorun yok. Şöyle bir Mega Şövalyemiz elimize gelsin, dolsun. Mega Şövalye ile tekrar bir dev. Adam çıldırdı ya. Tomruk falan atıyor en sonunda. Şöyle koçbaşıyla garantileyelim işimizi. İyi oyundu kardeşim. İyi oyundu. Oka attığımız zaman biter bu iş. Abi mük ya. İkinci maçımızı da kazandık. Aynen ikinci maç ya. Kafam karışık ama ikinci maç eminim. Tekrar bir iyi oyunu çakalım. Yani bir sonraki videomuzun konusu tabii ki de sandık açılımı olacak. Ondan sonra P U B G Lite ve P U B G Mobile videoları çekebilirim. Ama yani çekmek konusunda da çok emin değilim. Çünkü o oyunlar çok karışık bu aralar yani. İnsan psikolojisini bozuyor. P U B G Lite'e giriyorum, tamam mı? on beş on altı leşim var. Abi son bir adam kalıyor. Öldüreceğimden o kadar eminim ki yani. Elim ısınmış. Bu arada bu ikinci destem. Elim ısınmış. Öldüreceğimden o kadar eminim, oyun atıyor abi. Gel de kafayı yeme. Dakika başına yükleniyor diyorum. İnsanın bir süreden sonra kafası gidiyor yani. Kaldırmıyor insan. Şöyle bir Goblin kulübesiyle tekrar başlayalım. Rakip iksirlerini harcasın. Bu arada on üçüncü arenaya çıktım az önce ama video on dakika olmadı. Video on dakika olmadan da yani size güzel bir içerik çıkartmamış olurum derken alev topunu attı. Goblin kulübesi işte bu işe yarıyor. Adam şu anda dört iksir oradan yedi iksir harcadı beş iksire. Yani iksir farkı koyuyor derken ne oluyor lan?
Abi video çıksın diye de maçı vermeyelim ha. Maçı verirsek şimdi takipçilerimiz şey der. Aa, kötü oynuyor ya, kötü oynuyor. Ya olabilir, adam anti çıkar, yeniliriz. Böyle şeyler olabilir de yani. Bu insanın kötü oyuncu veya iyi oyuncu olmasıyla alakalı değil. Tersten şöyle bir koçbaşı koyacağım. Koyacağım filan, bu aralar aşırı konuşuyorum. Takipçilerim ne diyecek şimdi? Abi mini Pekka sen niye korktun ya? Gerçi Mega Şövalye iş yaptı, adam şu an önde ya. Şöyle bir yarasalarla mini Pekka'yı mı tutsa? Abi salacağım taçı ya. Taçı alsın. Sevinsin. Yeneceğim ben, bu maçı vermem ya. Ben oyunculuğuma güveniyorum. Adamı şu anda çözdüm yani. Normalde bu mini Pekka ile tersten atak yapacak bir deste kullanıyor da. Şu an ona izin vereceğimi hiç zannetmiyorum. Ama benim koçbaşı içinde tehlikeli bir destesi var. Koçbaşını çok fazla hareket ettirmeyecek. Sinirlen lan. Emote at hemen. Hemen alev topu atıyor kardeşim. beş iksire dört iksire attığın zaman o goblinler yine çalışacak ya. Abi cadıya vurdu ya. Senin gibi goblinim ben. Taça vursa bir şey olmazdı ya. O taçın canı çok zaten. Rakibin seviyesi bu arada bizimkinden bayağı yüksek. Benim elektro büyücü, bak yine elektro büyücüye döndü muhabbet. Tek dokuzuncu seviye kartım elektro büyücü ve ben bundan rahatsız oluyorum. Ve ikide bir söylüyorum videoda. Umarım bundan siz rahatsız olmamışsınızdır. Ve bir küçük prense baş arkadan tersten koyalım hemen. O küçük prense erittirdi adam iskeletleri. Sen şöyle mega şövalyeyi aldığın zaman uf, ne koydum mega şövalyeyi be. Adamın şu bombacılar falan hepsi eridi şu an var ya. Bak küçük prensi tutmuyor. Tam zamanında bastım. Mükemmel bir basış. Bak şunu falan attım. Koçbaşı yediğin zaman ne yapacaksın? Yarasalar arkadan mükemmel çalıştı küçük prense. Aldık ya bu maçta bizim. Abi çok iyi oynuyorum ya. Like, yorum, abone ya. Like, yorum, abone. Bundan sonra her gün değil de haftada, abi bildirim geldi. Haftada beş video atabilirim. Haftada dört video bilen. O civarlarda video atacağımdan emin olabilirsin. Yani artık shorts video atmayacağım. Full uzun video. Oğlum dur. Goblin kulübü anasını fake attı bana. Lan ne oluyor? Taçı vereceğiz. üç taç vereceğiz. Maçı vermeyelim. Maç bizim olsun da gerisi çok önemli değil. Bu arada videoda konuşmak falan. Eskiden eski videolarımda benim çok fazla yoktu o. Hem oynayıp hem konuşmak zor oluyordu. Ama o alışkanlığı edindim şu an. Gayet iyiyim. Bizim Goblin kulübesini her zaman alıyordu. Bu sefer alamadı. Bu sefer fake'i ben atmış oldum. Ya kardeşim, Türkler böyle ezer geçer. Maç bu arada biraz daha uzasa yenerdi beni. Yani onu da söyleyeyim. Açık konuşalım. Goblin fıçısı eline geçti yani beni alırdı. Yani yenmek var, yenilmek var kardeşim. Herkes kendi kaderine razı olacak. Biriktirdiğim sandıklar mükemmel ya. on üçüncü arenaya çıktık. Basit bir videoydu. <laughs> Benim açımdan basit oldu. Yani P U B G Lite'da çıldırmaktansa Clash Royale'de ezip geçmeyi tercih ederim. Yarınki san-, sandık açılım videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olun. beş yüz elliden yani ama beş yüz altmıştan beş yüz elliye düşmüş abonem. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.